Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pasta tadında tart kek yapacağız. Bunun için gereken malzemelerimi sayıyorum. 2 yumurta, 1,5 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2,5 çay bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle yumurtalarımı kabımın içerisine alıyorum. Şekerimi ilave edip beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde beyaz olana kadar çırptım. Bu arada ben üzerine bir streç film kapatıp üzerine ortadan bir delik açtım ve bu şekilde çırptım, etrafa sıçrama yapmasın diye. Şimdi sıvı yağımı ve sütümü ilave edip tekrar çırpmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve şimdi son olarak kabartma tozumu, kakaomu ve unumu ilave edip tekrar çırpmaya devam edeceğim arkadaşlar. Karışımım bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi bunu yağlamış ve unlamış olduğum tart kalıbıma döküp 180 derece önceden ısıtmış olduğum fırında 15 dakika kadar pişireceğim. Şimdi de muhallebisi için kullanacağımız malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. 3 yemek kaşığı un kullanacağım. 1 çay bardağı şeker, 2 su bardağı süt kullanacağım. Piştikten sonra ocaktan alınca da 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi sütümü tencereme alıyorum.
Şekerimi ilave ediyorum. Unumu da ilave edip koyulaşana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada kekim pişti. Fırından çıkarttım ve şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Arkadaşlar, muhallebim koyulaştı. Şimdi ocaktan alacağım ve içerisine tereyağımı ve vanilyamı ekleyip çırpacağım. Ve muhallebimi de soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremam soğudu. Şimdi bir çırpıcı yardımıyla bunu çırpıp biraz kıvamını yumuşatacağım. Bu arada arkadaşlar, kıvamı çok koyu olursa biraz süt ilave edebilirsiniz. Şimdi çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi soğuyan kekimi servis tabağıma alacağım. Ve üzerine soğumuş muhallebimizi dökeceğiz. Bu şekilde soğuduktan sonra zaten çok rahat çıkacaktır. Şimdi üzerine soğuyan muhallebimizi döküyoruz arkadaşlar. Ve güzelce üzerini düzelteceğiz. Evet arkadaşlar, pasta tadında tart kekimiz hazır. Ben bu şekilde rendelemiş olduğum çikolatayla süsledim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi bir dilim kesip size göstermek istiyorum. Servis tabağıma alacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Daha çok tarif yükleyebilmem için kanalıma abone olur ve zili tıklarsanız çok sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.